ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوز ايه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ميم ذلك كتاب لا ريب فيه ذن للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون Ulaika ala hudan min rabbihim ve ulaika humul muflihun. Sadakallahu nazim. Amin. Evuzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey var olan bütün varlıkların sahibi hakkı olan Allah'a sana Amin. iman ettik dedik, amentü billah, tasdik ederiz Peygamberimizdir Muhammed Rasûlullah. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'leri, ilahileri Kasideleri, dergah ı izzetinde kusur ve hatalarına bakmadan şu mübarek arefesinde bulunduğumuz hicri yılbaşımız, Muharrem ayı hürmetine ya Rabbi kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı evvela sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhuna hediye edildik vasıyla ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Bilden hasıl olan sevabı Adem aleyhisselam ile bizim peygamberimiz her ikisi ve her ikisi <laughs> arasında ne kadar peygamber gelip geçtiyse cümlesinin ayrı ayrı ruhlarına hediye edildik vasıyla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an hakimden hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin Ağabey Eshabının Cehri en Ensar ve Mühacirin Ehli Beytin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı hasıl hasılan sevabı şu anda hudutlarımızda şehit düşen cümle askerlerimizin cümle din kardeşlerimizin ruhlarına, bütün şehitlerinde ayrı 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 ruhlarını hediyeledik Rabb'im vasıyla ya Rabbi Amin. Amin. Ya, ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an'ı bilinen has olan sevaptan, mağrup ile meşgul arasında isimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, doğa dünyada kimseleri kalmamış, böyle mübarek gün ve gecelerde bize de bir Fatiha e gönderecek yok mu diye bekleşen cümle mümin ve müminat din kardeşlerimizin ruhlarını hediyeledik vasıl ile ya Rabbi Amin. Amin. Ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hası olan sevaptan şurada hazır bulunan cemaatimizin şuraya teşrif bulunan misafirlerimizin bir cümle ahirete geçmiş anne, baba, eş, kardeş niyetlerinde şu anda kimler varsa hepsini de ayrı ayrı ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den kasidelerden, ilahilerden hası olan sevabı hanesinde bulunduğumuz zat-ı muhteremi bir cümle ahirete geçmiş anne, baba, eş, kısım akraba kimler varsa onların da ayrı ayrı ruhlarına hediye edildik vasıtayla ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel alemin okunan Kur'anlar hürmetine yapılan dualar hürmetine ya Rabbi hasbel beşer insanlık icabı hata ve isyanlarından dolayı kabir azabına düşer olanlar var ise, Okunan Kur'an'lar hürmetine, yapılan dualar hürmetine, şu mübarek Muharrem ayı hürmetine Ya Rabbi günahların hasenatı tebdil eyle. Kabirlerinin pür nur makamlarını cennet eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin bizlere de son nefesimizde iman, Kur'an nasip eyle. Amin. Kabrimizi pür nur makamımız cennet eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ehli İslam'ı aziz ve mensur düşmanlarını zelil ve mekrur eyle ya Rabbi. Amin. Görünür görünmez kazalardan, belalardan güç yetmez, takat yetişmez. Akla hayale gelmez cümle belalardan, cümle musibetlerden, insan ve cin şeytanların şerrinden cümlemizi, cümle ümmet, cümle ümmeti Muhammed'i, şu cemaatimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi alemin, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar ver. Dertli kullarına devalar ver. Borçlu kullarına kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Aynen. Ya Rabbel Alemin şu cemaatimizin umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Aynen. Ya Rabbel Alemin sen duaları işiten, bilen, kabul eden sensin ya Rabbi. Aynen. Ya Rabbel Alemin yapmış olduğumuz duaları, her türlü hayır niyetlerimizi, şu mübarek Muharrem ayı hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin. Dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Amin. Korktuklarımızdan korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan aileyle, her türlü hayır muratlarımıza vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Esselatu ve aleyke ya Resulallah. Amin. Esselatu salatu aleyke ya Habiballah.

Ersin hocam sesinden mahrum Allah ettim razı ya. olsun. Ben Allah seni dinlemek yapacağım. Ya. Evet. Ersin hocam her zaman öğrencinin ortaya dokunmaz Ersin hocam. Rahatsız. Dediğim şey yapmayacağım. Kapattım unutmazsın. hani açılacaksa. Tamam yani. Tamam. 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 Getir Tamam. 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 eksik var mı bir bakalım. Yok derneği yok Yok bana yardım. Acı ya, sen de yiyorsun. Bunu bir evet, bana bile yardım, ya. yardım buraya. Hadi çok oldu. Çok çok. Evet. niye yemiyorsun? senin baban çok yemek yiyor ama sen neden az yiyorsun ya? Sizi alıştırmadı ya. Çatal ver buraya. Yavaş çek sen. Şey. Sefalım,

İyi akşam. Bir akşam. Ya, akşam. Ya ya, ya, mi ya, ya, sen ya. Sen ya. Sen de çalışıyorum. al be abi. abi. Kızım ya, sen ya. Sen ya. Şey Cumartesi çalışıyor musun? Sen çalışıyor Tatlıcı kim be? Cumartesi akşam da. Teşekkürler. Teşekkürler. Gece de

Şimdi işler sen değil mi? Sen de değil mi? Yüksel. Sıra. Sen de değil mi bende? Benim hasta Haftaya haftaya. Sen o zaman sıra geliyor. kimde? Bakacağız. Haftaya. İkinizden birinde. Gelir abi. Ben Bende olur ya. Çocuklar anlatan Anlayan var mı? Sana geliyorlar. Ondan, ya, ben ben Bizi çağırıyor, çağırıyor. Çok kuturmuyor ki. Koy oraya Şey, sen köylü! Şey. Yutur, köylü! Cehennemde bir alasana, sen. lan <laughs> senden sen. sen fırça at. Şimdi biz at, aynı yaştayız. sen mesaj sen, atıyor musun ona da? Ona iki mesaj atıyor. Gelmiyor diye. Nasıl? Mesajları sen mi atıyorsun?